Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün sizinle yine Osmanlı-Avusturya ilişkilerini göreceğiz. Yine diyorum çünkü biz on yedinci yüzyılı anlatırken hatırlarsanız vazi-, varil diye bir şifre koymuştuk. Orada Avusturya ilişkilerini görmüştük. Neler vardı? Ta çok öncesine dayanan, yani Kanuni Sultan Süleyman dönemine dayanan İstanbul Antlaşması. Daha sonra arkadaşlar Haçova Meydan Muharebesi ve ardından Zitvatorok Antlaşması ile biliyorsunuz ki Avusturya'da üzerindeki üstünlüğümüz sona ermişti ve Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na denk sayılmıştı. Bundan sonra bir de Vasvar Antlaşması yapmıştık ve önemli, e, stratejik diyebileceğimiz kaleleri Vasvar Antlaşması ile Avusturya'dan almıştık. Fakat on yedinci yüzyılın sonlarına doğru yine Avusturya ile ilişkilerimiz gerginleşiyor. En önemli diyebileceğimiz konu ise Osmanlı ile Avusturya arasında ikinci Viyana Kuşatması olacak. bin altı yüz seksen bir yılında başlayan ve bin altı yüz seksen üç yılına kadar devam eden ikinci Viyana Kuşatması arkadaşlar iki yıl sürmüştür. Niye ikinci Viyana Kuşatması diyoruz? Çünkü ilk Viyana Kuşatması yükselme döneminde Kanuni Sultan Süleyman tarafından yapılmıştı arkadaşlar. Bu ise ikincisi. Şimdi niye Viyana'yı kuşattık? Bunu bilmemiz lazım. Avusturya egemenliği altında bulunan Macar topraklarındaki arkadaşlar Protestan Macarları Katolik yapmak için baskı yapıyor. Çünkü Avusturya'dakiler arkadaşlar Katolik, Macarlarda bulunanlar ise Protestan. Kendi mezheplerini seçmeleri için baskı uygulayınca Macar ileri gelenlerinden, yani yöneticilerinden Tökeli İmre ayaklanma başlatıyor ve Osmanlı Devleti'nden yardım istiyor. Bu yardım çağrısı üzerine Osmanlı sadrazamı olan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa arkadaşlar Tökeli İmre'yi oraya giderek Orta Macaristan Kralı ilan ediyor. Ardından da hükümdarımız olan dördüncü Mehmet'i ikna ederek Macaristan'daki Osmanlı hakimiyetini güçlendirmek ve Avusturya tehlikesini önlemek için sefere çıkıyor. Sefere çıkan kimdi? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Onun başının altından çıkıyor. altı yüz bin kişilik bir Osmanlı ordusu arkadaşlar Avusturya'nın başkenti Viyana'yı kuşatıyor. Bakın fotoğrafta var. E, dağların üzerinden kuşatma gerçekleştiriliyor. Peki savaş nasıl gelişiyor? Arkadaşlar Osmanlı ordusuna tek başına karşı koyamayacağını anlayan Avusturya Kralı Avusturya'dan kaçıyor ve Avrupalı devletlerden yardım istiyor.
Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ise şehrin tahrip edilmesini istemediği için, yani şehre zarar vermek istemediği için taarruz emri vermiyor, bekliyor. Şehrin kendiliğinden teslim olmasını bekliyor. Bu bekleyişten zaman kazanan Avrupalılar arkadaşlar, Papa'nın, yani Hristiyan aleminin dini lideri olan Papa'nın teşvikiyle Alman, Fransız ve Lehlerden oluşan bir Haçlı ordusu oluşturuyorlar. Biliyorsunuz bunu Haçlıların ilk seferi değil, daha önce Anadolu Selçuklu Devleti zamanında Haçlı seferleri yapılmıştı. Dört tane Haçlı seferi. Fakat bu on yedinci yüzyıldaki Haçlı ordusu, lütfen birbiriyle karıştırmayalım. Osmanlı ordusu kuşatma sırasında arkadaşlar, yani Avusturya'yı kuşattığı zaman Kırım var biliyorsunuz, Karadeniz'in güneyinde, e, yani Rusya'ya göre güneyinde, Osmanlı'ya göre Karadeniz'in kuzeyinde kalan Kırım Hanı da Tuna Nehri'ni tutarak Leh ordusunun Viyana'ya yardıma gelmesini engelleyecekti. Ancak Kırım Hanı maalesef ki bir oyun attı ve Osmanlılara verdiği sözü tutmayınca arkadaşlar Leh ordusu da kolaylıkla Tuna Nehri'ni geçerek Viyana'yı kuşatmakta olan Osmanlı ordusuna dışarıdan saldırıya geçti. Osmanlı ordusu Viyana'daki Avusturya askerleri ile Leh ordusunun arasında kaldı. Pres yaptılar bize yani. İki ay süren bu mücadelede Osmanlı ordusu arkadaşlar maalesef ki ağır kayıplar verdi. Orduya geri çekilme emri veren Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ise aldığı yenilgiden dolayı idam edildi. Bakın savaşı başlatan aslında e, yani Tökeli İmre'ye yardım etme çağrısında bulunan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ydı. Gitti, belki başarı kazansaydı ödüllendirilecekti. Ancak aldığı yenilgiden dolayı idam edildi arkadaşlar. Peki ikinci Viyana kuşatması sonucunda ne oldu? Arkadaşlar Osmanlı Viyana önlerinde aldığı bu yenilgiden dolayı Avrupa'da sıkıntıya uğradı ve Avrupa bunu sevinçle karşıladı. Osmanlı Devleti'nin eski gücünde olmadığının farkına varan Avrupa, Papa'nın te- teşvikiyle, yani Papa'nın çağrısıyla Kutsal İttifak adı verilen bir Haçlı Birliği'ni oluşturdu ve Osmanlı Devleti'ne karşı savaş açtı. Bu arkadaşlar Kutsal İttifak Savaşları olarak bizim tarihimizde yer tuttu. bin altı yüz seksen üç yılından bin altı yüz doksan dokuz yılına kadar süren bu Kutsal İttifak Savaşları Osmanlı ordusunun ikinci Viyana kuşatmasında aldığı yenilgiden hemen sonra oluşturuldu. Kimler var bu Kutsal İttifak Savaşları'nın içinde? Avusturya var, Lehistan var, Venedik var, Rusya var ve Malta var arkadaşlar. Dört tanesini zaten biz sevgili gençler varil diye kodladığımız devletlerden biliyoruz. Bakın onlardan sadece İran Kutsal İttifak'ın içinde yok. Neden? Çünkü İran Müslüman bir devlet arkadaşlar. Bunlar Hristiyanların oluşturduğu bir ittifak. Peki artı olarak kim var? Malta var sevgili gençler. Avusturya, Lehistan, Venedik, Rusya ve Malta'nın içerisinde bulunduğu Kutsal İttifak adı verilen Haçlı Birliği'ni Papa kuruyor arkadaşlar ve Osmanlı'ya karşı savaş açıyorlar. Osmanlı ordusu on altı yıl boyunca Kutsal İttifak'ın içinde bulunan devletlerle ayrı ayrı mücadele ediyor. O zamanlar hükümdarımız değişmiş, Padişah ikinci Mustafa'nın komuta ettiği bir ordu Zenta Irmağı kenarında pusuya düşürülüyor arkadaşlar. Zenta Savaşı adı verilen bu savaşta Osmanlı ordusu neredeyse tamamen yok ediliyor. Savaştan sonra Osmanlı Devleti mecburen barış istemek zorunda kalıyor ve Kutsal İttifak Savaşları sürecinde Osmanlı Devleti en ağır yenilgisini ise Salankamen denilen ve Zenta'yı az önce görmüştük. Zenta denilen savaşlarda alıyor. Bu savaşlar sonrasında arkadaşlar bin altı yüz doksan dokuz yılında Karlofça Antlaşması imzalayacağız. Onu da bir sonraki dersimizde göreceğiz.